Ah, mis gibi koktu ha Fadime. Ellerine sağlık. Seni alan yaşadı kız.
Kuzey de çok sever pancar çorbasını. Çağırsak mı ki?
Onun derdi başından aşkın. Karadeniz'in dip dalgalarıyla boğuşuyor.
Dip dalga mı? Ne oldu, teknesi mi alabora oldu yoksa?
Teknesi alabora olmadı. Kendisi alabora oldu aşkından. Aha Karadeniz'in dibinde dip dalgalarına boğuşup bizim pusulamızı arıyor.
Hii! Seni fırlatıp attığın pusulayı mı?
20 yılın acısını biraz hızlandırılmış olarak almak lazımdı, değil mi?
Kız sen var ya sen.
İndir. İşte.
Yıldız abla, Osman ben müsait midir?
Osman gel, müsaitiz, kapı açık. Hayırsız. Otur.
Ver ablam elini öpeyim.
Öp bakalım. Aferin.
Ayağına ne oldu ya? Geçmiş olsun.
Önemli değil. Odun toplarken burktum ormanda.
Ah be ablam be. Ya sen niye tek başına odun toplamaya gidiyorsun? Bana haber versene, ben sana yardım edeyim.
Yalnız değildim ula, merak etme. Yanımda da bir eşeğim vardı. Hayırdır, sen buraya gelmezdin. Ne oldu, ne istiyorsun?
Evlenmek isteyeyim abla ya.
Sen de mi? Yani kiminle?
Gökçe'yle.
Ula o defter kapanmadı mı?
Kapanmadı. Ya ben çok isteyeyim, çok seveyim de. Babam istemiyor abla ya. Ya hatta sen bir gitsen konuşsan babamla. Hem seni kırmaz.
Vallahi Osman, ben dayımla konuşsam da bu iş pek olur gibi gelmiyor bana.
Niye ya? Niye olmazmış?
Ula bu mollaların sözüne güvenilir mi? Biz gideriz ha nişanı takarız, ardımızdan gider kendileri nişanı atarlar.
Kız niye kırıyorsun çocuğun hevesini? Belli ki sevdalanmış işte.
He. Çok seveyim vallahi Yıldız ablam ya. Aşkımdan gebereyim hatta.
Ula sen ne anlarsın aşktan? Daha senin yaşın kaç, başın kaç?
Sen Kuzey'e sevdalandığında Osman'dan küçüktün ya. Bak kaç yıl geçti aradan, kimseyi yaklaştırmayın yanına.
Ula sen beni karıştırma. De bakayım ba, bu kızın da sende gönlü var mı?
Olmaz olur mu ya? O da bana aşık.
Samanlığımı seyran etmenizden belliydi zaten.
Tek bir lafımla gittim İstanbul yolundan döndürdüm onu.
Ana Gökçe'ye bak sen. Yıldız gibi aşk için yollardan dönüyor demek ki.
Kız beni karıştırma demedim mi?
Ne diyorsun Yıldız abla? Gidip isteyek mi Gökçe'yi?
Vallahi aşıksan bekleyeceksin Osman, sabredeceksin. O zaman Kuzey'de baban daha ikna olur.
Vallahi kusura bakma Yıldız abla ama benim bir 20 yıl bekleyecek sabrım yok. Hadi sen şu işe bir el at da gidelim isteyelim Gökçe'yi ya.
İyi haydi, tamam.
Ne zaman gidelim?
Ömer? Ne yapıyorsun sen orada?
Hiç. Seni seyrediyorum öyle.
Abla kim gelmiş? Tanımıyorum.
Bir de daha ne kadar yabancıymışım gibi davranacaksın bana.
Ömer Allah aşkına git buradan ya. Bak zatürre olup öleceksin şu yağmurun altında.
Ben zaten ölmüşüm ya. Halimi görmüyor musun?
Allah rahmet eylesin.
Feride sensiz ölüyorum diyorum, anlamıyor musun? Lütfen bana bir şans ver.
Şans mı istiyorsun?
Feride.
Al sana şans. Dönüş yolunda daha fazla ıslanmazsın. Bu da sana yaptığım son iyilik.
Feride. Hiç mi hatırlamıyorsun? Ha? Hani bizim hikayemiz daha sağlamdı?
Değilmiş. Ben kendimi bu hikayede esas kız sanıyordum ama figüranmışım.
Lütfen böyle söyleme. Ne olur beni bırakma.
Ömer git diyorum sana ya, git.
Gitmeyeceğim. Beni affedene kadar gitmeyeceğim.
Bu hikayede bana yer yok, anlamıyor musun? Yok. Sen kendi hayatına, geçmişine, ailene dön.
Ya kaç kere söylemem lazım ya? Benim bir geçmişim, bir ailem yok artık. Sadece sen varsın. Geleceğimiz var.
Geçmişini unutarak gelecek kuramazsın. O yüzden Ömer Zaimoğlu beni unut. Ama geçmişini sakın, sakın unutma. Ve kabul et. Bizim hikaye bayağı balon çıktı.
Ay ıslak köpüş gibi kaldı yağmurun altında.
Küçük ağa. Aç mısın? Vallahi bu yağmurda sabaha çıkmaz benden söylemesi.
Ay ne yapsak ki şimdi ya?
Ay sen eskiden küçük ağaydın. Şimdi böyle Junior Kuzey gibi bir şey oldu. Ama pijamalar açtı seni.
Ya şey desene bir. Neydi o? Ne yaptın lan horozlara desene bir. Neyse. Doydun mu kuçu kuçu?
Mine! Öyle şeyler söyleme çocuğa yazık.
Ne haklı. Köpek gibi seviyorum Feride'yi. Ama bana inanmıyor işte.
E o zaman biz de sana kedicik diyelim. Böyle şöminenin başında tam bir kedicik oldun. Ama nankör kedicik.
Yüzümü bile görmek istemiyor. Baksanıza çıkmıyor odasından hiç.
Hayır tatlım. Gururdan o. Ya anlasana. Karşında ağlamak istemiyor işte.
Çok mu ağlıyor?
Benim ablam çok güçlüdür Ömer. Ayrıca ıslak köpüşlerden de hiç hoşlanmaz. Vallahi bir dahakine arar belediyeyi, toplatır seni, haberin olsun.
Yine de her şeye rağmen çok sağ olun kızlar. Her şeye rağmen hayatımı kurtardınız.
Vallahi vadeni kısaltmış da olabiliriz.
O ne demek ya?
Birazdan babam gelecek. Eğer babam geldiği zaman seni burada görürse... Anladın sen onu. O yüzden iç çorbanı doğru samanlığına. Haydi.
Benim gibi eşeğin yeri de samanlık zaten değil mi?
Ay vallahi seni tebrik ediyorum. Sonunda kendine yakışır bir hayvan buldun.